Merhabalar sevgili arkadaşlar. Tıbbi tanıtım ve pazarlama bölümünü okumadan önce arkadaşlarımın en çok merak ettiği konu tıbbi tanıtım ve pazarlama elemanı olabilirler mi? Bu mesleğe mezun olduktan sonra bu mesleği icra edebilirler mi? Firmalarda istihdam edilebilirler mi? Önemli bir soru. Çünkü günümüzde herkes okulunu bitiriyor. Birçok insan birçok bölümü bitirebiliyor ama sonunda meslek sahibi olamayabiliyor. Yani o mesleği icra edemeyebiliyor. Tıbbi tanıtım ve pazarlama bölümünü okuduktan sonra da bir ilaç firmasında istihdam edilebileceğinizin garantisi yok sevgili arkadaşlar. Çünkü özel firmalar bunlar, ilaç firmaları. Bu ilaç firmalarına başvurduğunuz zaman kendinizi doğru düzgün tanıtabilmelisiniz. Ve o işe neden başvurdunuz, bu işi neden istediniz, bunları mülakatta anlatıp karşı tarafı tatmin edebilmelisiniz. Neden sağlık sektöründe çalışmak istiyorsunuz? Neden tıbbi tanıtım ve pazarlama mesleğini seçtiniz ve başarılı olabileceğinize inanıyor musunuz? Bizim mesleğimiz satış ve pazarlama olduğu için mülakatta da karşı tarafı ikna edebilmek önemli. Yani eğer ki mülakatı yapan kişi, görüşmeci ikna olduysa sizi işe alacaktır. Sadece sizin referanslarınız, işte tıbbi tanıtım ve pazarlama bölümünü bitirmiş olmanız ya da bölüm ortalamanız yeterli olmayabilir. Ya da belki doktor referanslarınız var, birçok tanıdığınız doktor var. Bunlar yeterli olmayabilir. Önemli olan orada mülakatta neden o firmayı istiyorsunuz, neden bu mesleği seçtiniz, okudunuz ve kendinizi bu meslekte nerede görüyorsunuz? Yani mesleği, sektörü, firmayı, bu mesleğin misyonunu bilmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar ve karşı tarafı da ikna edebilmeniz gerekiyor. Yani mezun olduktan sonra iş bulabileceğinizin garantisi yok. Ama eğer ki satış pazarlama işini seviyorsanız, biliyorsanız, tanıtım yapabileceğinize inanıyorsanız, ayrıca böyle bir masa başı iş olmadığını bilin bu işin. Yani bir kez girdiğiniz zaman ömür boyu çalışacağınız garanti değil. O mesleği yapabileceğiniz garanti değil.
Sonuçta performansa dayalı da bir meslek. Bunu da bilin sevgili arkadaşlar. Bunları göz önüne alarak tıbbi tanıtım ve pazarlama bölümünü okuyun ya da okumayın. Diyelim ki mezun oldunuz. Kaç lira kazanacaksınız bu meslekten? Bunu da çok soruyorsunuz bana. Şu anda asgari ücretten başlıyor maaşlar diyelim ki ve asgari ücretinde iki katı civarına kadar devam eden, artan bir ücret skalası var diyebiliriz. Ortalama arkadaşlar veriyorum. Şimdi asgari ücret ne? 3000 lira diyelim. Yani 3000 lirayla net 6000 lira arasında maaşlar gidip gelmektedir. Firmadan firmaya değişmektedir ve işe yeni başlayan arkadaşlarımızın da ücreti tabii ki 5-10 yıl çalışmış arkadaşların aldığı maaşlardan birazcık daha düşüktür. Ama çok çok büyük farklar yoktur. Hani işe başlayınca, yeni başlayınca çok düşük maaş alırım diye düşünmeyin. Firmalar genelde performansa dayalı bir sistemi ücret politikası olarak öngördüklerinden genelde prim almalarını, mümessillerinin, çalışanlarının motive olmalarını isterler ve genelde yüksek bir prim politikaları vardır firmaların, ilaç firmalarının. Ne kadar yüksek? Yani maaş kadar da prim alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ya da hiç prim almayabilirsiniz. Peki hiç prim almadan uzun süre firmada çalışmanız mümkün mü? Evet. Eğer ki gerçekten çalışıyorsanız, işin hakkını veriyorsanız, hiç prim alamamış olsanız bile firma sizinle çalışmaya devam eder. Hiçbir sorun yok. Ama şunu da belirteyim sevgili arkadaşlar. Eğer ki çalışıyorsanız, işin hakkını veriyorsanız, günde görmeniz gereken doktorlara ulaşıyorsanız, eczanelere ulaşıyorsanız ve o eczaneleri, doktorları da ürününüzü layığıyla anlatıyorsanız emin olun hedefleriniz tutacaktır. Çünkü firma ürünü üretirken, pazara verirken ya da bir pazar payı öngörürken kendisi için her şeyi göz önünde bulunduruyor. Yani rutin bir çalışmayla, rutin bir tanıtım faaliyetiyle ürün o ay ne kadar satar, firma bunu biliyor ve ona göre de size hedef veriyor. Eğer ki siz de rutin çalışıyorsanız, işin hakkını veriyorsanız, ürünü olduğu gibi tanıtıyorsanız ve o endikasyonda o hastaya ürününüz reçeteleniyorsa, yazılıyorsa Primi hak edersiniz büyük ihtimalle sevgili arkadaşlar. Peki nereden prim alıyorsunuz? Bunu soranlar oluyor. Biz malı kime satıyoruz diye soran çok arkadaşım oluyor. Şöyle söyleyeyim. Eczacı depolara sipariş veriyor. Belli başlı büyük depolar var, ilaç depoları var. Bu ilaç depoları bütün ilaç firmalarının ilaçlarını satın alıyor ve bu depolar üzerine kendi depocu karını koyup eczanelere ürünleri satıyorlar. Ne zaman eczane depodan sipariş geçti, yani depoya dedi ki bana 2 kutu X ürününden gönder dedi. Şak diye parasını veriyor ya da 9 ay pardon 3 ay vadeli nasıl aldıysa kredi kartından hesabından düşülüyor o para, meblağ ya da blok oluyor. Nasıl alışveriş yapıyorlarsa artık depo ile eczane arasında. Belki bazı eczaneler peşin alışveriş yapıyor. Bazıları 3 ay vadeli, her neyse. Depo faturayı kestiği zaman, eczaneye ürün gittiği zaman benim hedefim mesela X ürününden aylık 500 kutuysa misal, o eczanede o gün 2 kutu sipariş verdiyse demek ki ben hedefime 2 kutu yaklaştım. Kaldı benim satmam gereken 498 kutu ürün. Bakın ben satmadım. Nasıl oldu bu satış? Ben doktora ürünü tanıttım ya sevgili arkadaşlar. Dedim ki doktor bey, mesela misal veriyorum. Şu endikasyonda diyelim ki yani her neyse arkadaşlar bir endikasyon, yani bir hastalık ve o hastalığın tedavi uygulaması. Bu hastalığın tedavi uygulamasında şu protokolde şu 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 dernekler, mesela Kardiyoloji Derneği, işte Türk Kardiyoloji Derneği olabilir ya da böyle uluslararası dernekler olabilir. Bu ilaçlarla tedaviye başlanılabileceğini hatırlatıyor diyoruz. Yani bir vaka ortaya konuluyor. O vakaya tedavi yaklaşımı ortaya konuluyor. O tedavi yaklaşımı arasında da hangi seçeneklerin hangi basamaklarda uygulanabileceğini bir protokol çıkarıyor dernekler, kurumlar ve otörler, hocalar ve genel bir görüş ortaya konuluyor doktorlar tarafından. Bu görüşler kongrelerde, sempozyumlarda paylaşılıyor. Biz de bu İlacımızın gerçek kullanım alanlarını, doğru kullanım alanlarını hekimlere yansıtıyoruz. Ve hekim de diyor ki, mesela hasta geldi. Evet diyor, bu hasta tam da Ayhan'ın bana tarif ettiği, Ayhan benim, Ayhan'ın bana tarif ettiği hasta, işte bak tam Ayhan bu hastayı tarif ediyordu. Bu hastalıkta, işte bu hasta tipinde ve bu basamakta, mesela diyelim hastalığın sadece başlangıç evresinde benim ürünüm yeterli olabiliyor diyelim ki. Ayhan'ın ürününü işte şu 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 pozolojide mesela 2x1 sabah sabah bir kapsül, akşam bir kapsül diyelim ki reçeteleyebilirim diyor doktor. Doktor bunların hepsini aklında tutuyor sevgili arkadaşlar. Yani yüzlerce hasta tipi, yüzlerce hastalık, yüzlerce hastalığa tedavi yaklaşımı ve bu yaklaşımların basamak tedavileri hepsini aklında tutuyor. Yani birçok hasta tipi, birçok hastalık, birçok hastalığa da tedavi yaklaşımları, tedavi protokolleri var. Bunlar arasında ben ürünümün nerede konumlandığını biliyorum ve bunu hekime doğru olarak yansıtıyorum ki ürünüm gerçekten hastalara sağlık ulaştırabilsin ve doktor da bilsin ki o hasta tipinde, o kategoride ve o hastalıkta, o aşamada benim ilacım yeterli oluyor. Dolayısıyla doktor ürünümüzden de o basamakta, o aşamada, o hastada fayda görürse bundan sonra da yine eğer ki aynı hasta tipiyle karşılaşırsa, aynı hastalıkla, aynı aşamada mesela yine benim ürünümü tercih etme ihtimali yüksektir, olasıdır. Diyelim ki benim ürünümü yazdı. Tamam, bakın şimdi yazıyor doktor hastaya X ürününden sabah akşam birer kapsül 2x1 reçeteledi, tamam mı? Bu reçete gitti hastayla beraber eczaneye. Eczanede bakıyor, X ürününden yok diyor hastaya. Ama X ürününden yok ama elimde diyor. Y ürününden var diyor. Onlar birbirinin birebir aynı diyor hastaya. Dilerseniz diyor aynısını vereyim diyor. Yani bu Y ürününü vereyim diyor. Hasta da diyor hiç farkı yoksa diyor verebilirsin diyor Y ürününü. Zaten hiç farkı yoksa gerçekten eczacı verebiliyor. Bakanlık eczanelere bu hakkı sunuyor. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi diyelim ki X ürünü çok pahalı ama aynı işe yarayan Y ürünü aynı etken madde, aynı miligram, aynı tablet adedinde, yani birebir muadil deniliyor. Birebir aynısı olan ürüne. Birebir muadil olan ürün o kadar pahalı değil. Ve devlet diyor ki bir fiyat belirliyor. Ben diyor şu fiyata kadar öderim bu etken maddeli ürünleri diyor.
Mesela Çokoprensleri. Çokoprensleri tanesi atıyorum 1 liraya kadar öderim diyor bakın. 1 liranın üstünü diyor hasta versin diyor. Çünkü olağan dışı pahalı olabilir o ürün ya da o ürünü ithal ediyordur firma, maliyeti yüksektir ve dolayısıyla kendi karını koyacak, kendi maliyetlerini koyacak, satışı dolayısıyla da yüksek oluyor satış fiyatı. Devlet de diyor ki bakın diyor bu ürünü diyor şu kadara satan var, ben hadi diyor üstünü de ödeyeyim diyor, şu kadar daha yukarı da çıkayım diyor, bir marj belirliyor. Bu kadar da üstüne kadar olan ürünleri de ödeyeyim ama daha fazlasını da hasta cebinden versin çünkü diğerleri de aynı diyor. Her neyse burada şimdi SGK'nın ödeme sistemini de size anlatmış oldum 3 aşağı 5 yukarı. Zaten belki de biliyorsunuzdur. Hasta da diyor ki ben diyor üstüne fiyat farkı da vermeyeceksem diyor sen bana Y ürününü ver diyor. Ama ben mesela mümessil olarak X ürününü doktora tanıttım. Şimdi eczacı hastaya Y ürününü verince depoya da eğer ki yine Y ürününden sipariş verirse ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Benim hedefime yansımamış oluyor yaptığım çaba. Yani benim ürünüm X ürünü satılmamış oluyor ve ben aslında işimi yaptım mı yapmadım mı tam olarak anlaşılamamış oluyor. Ne yapmam gerekiyor peki bu durumda? Gidip eczanelere dolaşmam gerekiyor. Şunu diyeceğim eczanelere. Bakın eczacı bey, ben bu ürünü çalışıyorum, X ürününü. Eğer ki X ürününü alırsanız bizim vademiz şu, satış şartımız bu. Mesela mal fazlası diye bir şey var arkadaşlar. Bunu da sektöre girince öğreniyorsunuz genelde ama ben şimdiden söyleyeyim. Mesela eczaneye diyoruz ki benim X ürünümden 20 tane alırsan, depo stoklarsan, 20 tane birden alırsan bir tane de depodan size mal fazlası, yani bedelsiz olarak bir ürün daha gelecek. O da sizin karınız olacak diyoruz. Ekstra bir kar daha yani. 20 tane alırsan yanına bir tane daha veriyoruz diyoruz. Eczacı da diyor ki senin diyor X ürünün çok yazılıyor diyor. Olabilir diyor. Çalışıyorsun da diyor. Tamam diyor. Ben diyor senin ürününden alayım diyor. Bakın şimdi ben eczaneleri de dolaştım ki benim ürünümün verilmesi, satılması biraz daha garanti olsun. Doktor X ürününü yazdığında benim ürünümü eczane hastaya versin ve benim ürünümün siparişini versin. İşte bu noktada ben tam olarak işimi yapmış oldum. Ne yapmış oldum? Hem ürünü tanıttım, Ürünü tanıttım. Firmam bir ürün üretiyor. Sağlık üretmeye çalışıyor. Ve doğru konumlanırsa ürün, doğru hastaya yazılırsa gerçekten biz sağlık üretebilmiş olacağız. Yani ilaç bir işe yaramış olacak. Hem hasta mutlu olacak, hem doktor, hem firma, hem çalışanlar, herkes mutlu olacak. Şimdi doğru olarak ilacımızı anlattık. Doktor yazdı, geldi eczaneden hasta benim ilacımı aldı ve depoda eczaneye benim ilacımı gönderdi. Depoda mal bitti. X ürünü bitti. Depo diyor ki benim firmama, bana diyor işte 1000 adet daha gönder diyor. Depodaki X ürünlü mallar bitti diyor. İşte o anda bizim firma da para kazanmış oluyor sevgili arkadaşlar. Depolara sattığı malı bitirmiş, yeniden depolara mal satmış oluyor ve firma para kazanıyor. O aşamada da firma para kazanıyor. Biz ne aşamada prim alıyoruz dedim. Depo eczaneye siparişi geçtiği anda. Bu veriler günlük olarak toparlanıyor sevgili arkadaşlar. Bütün depolar diyor ki eczane eczane hangi eczanelere ne kestiğini, ne sipariş geçtiğini, hangi ürünleri sipariş ettiklerini söylüyorlar ve biz bir hafta sonra öğreniyoruz ki benim bölgem mesela Tire'de benim ürünüm kaç kutu satılmış öğreniyoruz. Eczane eczane öğrenmiyoruz. Sadece Tire'de, bakın Tire bir ilçe, İzmir'in bir ilçesi. Tire'de benim X ürünüm kaç kutu satılmış bir hafta sonra öğreniyoruz. Ertesi hafta salı günü. Ay bittiğinde de benim ürünüme verilen, bana verilen kota 300 kutu muydu mesela? 300 kutu da Tire'de satıldı mı? Eczaneler depolardan 300 kutu sipariş geçmiş mi? Ben hedefimi tutuyorum sevgili arkadaşlar. Ve dediğim gibi maksimum belki maaş kadar prim alıyoruz. Belki maaştan fazla prim alıyoruz. Yani neden size net bir rakam söyleyemiyorum? Hem firmalarda çalışanlar birbirlerinin maaşlarını bilmiyor ve birbirimizin maaşını bilmemiz yasak. Çünkü performansa dayalı bir maaş sistemi olduğu için kimse kimsenin maaşını bilmiyor arkadaşlar. Ve diğer firmalarda çalışanların da maaşlarını bilmiyoruz. Ve videomuzun sonuna geldik. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Sevgiler.